Dökmeden ye. Eymen!
Efendim.
Buraya gel, burada oyna. Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım, hoş bulduk. Al şu ceketimi. Oğlum.
Babam gelmiş.
Ay baban mı geldi buraya? Ha? Öp bir tane, bir de buradan öp, ben de öpeyim. Oh. Oh. Ay.
Ee, nasıl geçti günün?
İyiydi ya, biraz yorulduk ama.
Hı.
Ay ay. Ben meyveleri hazırlamışsın ya.
E, yemek yedim dedim, ben de sana meyve falan hazırlayayım dedim.
Ya bugün şirkette bayağı yemek yedik biz.
Hmm, iyi yapmışsın.
Ee, annem nasıl?
Her zamanki gibi yemeğini verdim şimdi. Yemeğini yiyordu.
Ağrıları var mı ya bugün?
Onun her zaman ağrısı var.
Bir gün de mutlu olsan ya.
Aman sen de bana bak, geçen gün konuştuğumuz konuyu hatırlıyorsun, yarım kalmıştı. Bir karar vermemiz lazım, yoksa geç kalacağız. Bak huzurevi onun için en iyisi. Ya çok iyi bakarlar ona.
Ya tamam sus şimdi, duyacak annem.
Ya duyarsa duysun. Hem kötü bir şey söylemiyoruz ki. Ya huzurevi onun için en iyisi. Orada çok iyi bakarlar ona. Yani eğer orayı beğenmezse ayrı bir ev tutarız. Bir de bakıcı tutarız başına. E, ne zaman görmek istersek gideriz, görürüz onu, ne var?
Ya tamam hayatım. Sen de haklısın kendince. Hani bizim de bir hayatımız olmalı ama neticede anne.
Ya öyle de ben artık kendi hayatımı gerçekten yaşamak istiyorum. Yani ona bağlı olarak evden çıkamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Ha bak, en iyisi bu. Sen beni dinle. Huzur evinde çok rahat edecek o.
Bir şey soracağım.
Hı.
Senin annen olsaydı sen bırakır mıydın huzur evine?
Ne alakası var canım? Ha senin annen ha benim annem. Neyse canım bak, sen beni dinle. Onun için en iyisi huzur evi.
Ama işte gel gör de bunu nasıl söyleyeceğim anneme ben.
Aa, sakın cayma. Gideceksin, adam gibi söyleyeceksin. Gerekirse ben de yanında dururum. Ama bak düşün. Onun için en iyisi. Yani yediği önünde, yemediği arkasında olur. E hemşireler var. Ne bileyim, ilgilenirler, bir şey yaparlar. Rahat olur, rahat olur. Sen hiç kafana takma. Buradan daha rahat olur kesin.
Ya ne bileyim, canım sıkıldı biraz.
Sakın ha, vazgeçmek yok.
Anne, babaannem nereye götürüyorsunuz?
Oğlum sen küçüksün, büyüyünce anlarsın.
Büyüyünce anlarım değil mi?
E anlarsın tabii. Hem orada ona daha iyi bakacaklar.
Güzel. Ben de büyüyünce sizi oraya götüreceğim. Daha iyi baksınlar.